Şimdi arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte Excel'de ChatGPT'yi kullanarak, yapay zekayı kullanarak normalde yapamadığımız bir şeyi nasıl yaparız'a yönelik birkaç tane örnek yapacağız. Şimdi benim önümde bir tane raw dosya var. Şu anda bu dosyada hiçbir şey yok. Bu benim şirketimin nakit akışını yönetmek için kullandığım tarihler olan ödeme tutarı, ödemenin açıklaması, ödeme kodu, tahsilat tutarı, tahsilat açıklaması, tahsilat kod, sonra bakiye. Burada sadece bir toplama formülü var altta. Sonra banka var, hesap mı var? Yani sadece dataların girilmiş olduğu gayet çıplak bir Excel dosyası. Bunu neye dönüştüreceğiz derseniz, ben birkaç tane buna makro eklemek istiyorum. Diyelim ki bu bir örnek dosya. Ben şirketimin nakit akışını yöneten bir insanım. Çok satır girişi çok yapıyorum Excel'de. <clears throat> Bir sürü rakam girmem gerekiyor ve bu benim vaktimi alıyor diyelim. Ben bu dosyanın formatını kendime uyarlayıp bazı <clears throat> butonlar ekleyip mesela şurada bir satır ekle butonu var. İstiyorum ki ben her seferinde elle kopyala yapıştır deyip, çünkü ekle dediğimde formülleri eklemiyor. Her ne varsa onu kopyala ve yapıştır tarzı bir buton yapmak istiyorum. Bunu VBA ile, makro ile yapıyorum. Şu anda mesela yapıştırdı ama siz yapıştırdığını fark etmeyebilirsiniz. Şuraya bir rakam gireyim. 121 girdim. Bakın. Satır ekle diyorum. 121'i gördünüz. Kopyala da aynı şey. Yani bu makro işe yarıyor, kontrolünü yaptık. Bastığım zaman butona her ne varsa kopyalayıp bir satır ekliyor. Böylelikle ben bu dosyada dolaşırken her seferinde sağ tıklayıp kopyala deyip yapıştır demek benim işimi kolaylaştırdığını düşünüyorum ki ben böyle bir şey tasarladım. Ama burada mesele şu: ben bunu normalde nasıl VBA koduyla yapacağımı bilmiyordum. Bunu görmekte olduğunuz ChatGPT'den öğrendim. Bunu nasıl yaptım? Biraz sonra şey yapacağız. Ve şunu söyleyeyim. ChatGPT'ye eğer bana veya herhangi bir, herhalde diğerlerinde de vardır, yapay zeka modülüne girip bana makro tasarla dediğinizde direkt kopyala yapıştıracağınız şekilde veriyor. Yani makro ekranına girip kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Burada ne var? Örneğimize devam edelim. Satır sil butonunu tasarladım. Şunu elle yazdım üstüne, satır sil. Mesela bir şey girdim. Bunu sağ tıklayıp gene delete yapmak benim vaktimi alıyorsa hızlı hızlı tık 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 gitsin diye bastım. Satırı sildi, bakın gördünüz. İki tane silmek istiyorum. Gene seçiliyi siliyor. Bakın siliyor. Bakın siliyor. Şuradan takip ederseniz. Satır ekle dediğimde tık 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 ekliyor. Hızlı hızlı ekleyi yapsın, sili yapsın dedim.
Yani bu önemli olan dediğim gibi benim tasarladığım herhangi bir şey. Yani satır eklemek ve silmek tabii ki çok süper vakit alan şeyler değil ama ben böyle bir şey tasarlamak istedim. Diyelim nasıl yaparım? Bunu ChatGPT'ye nasıl yaptırıyoruz? Sonra mesela bu biraz daha komplike bir şey. Bunun bir senelik bir format olduğunu düşünün. Hatta şurada 5 tane ayrı sene olduğunu altta ve şu an bir senede dolaştığımı düşünün. Dosya boyutu büyüyecektir. Ve mesela 9. aya gitmek için mouse'un wheel ile işte bu tekerleğiyle 2 saat aşağı vır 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 git. 16'ya mı gittim, 17'ye mi? Sonra şuradan bir alacağı kopyalıyorum. Tekrar o tarihe geri gelmem gerekiyor. Normalde benim 2 saat yukarı gidip 3. aya gidip kaydırıp sonra onu kopyalayıp 6. aya gitmem. Arada 3 ay var. Burada bir sürü data var. Benim çok vaktimi alıyor. Onun için ben şöyle bir şey tasarlayayım diyorum. Şuraya mesela bu şu an tabii örnek olduğu için sadece bir ay girdim de mesela 5 Nisan'a git diyorum. Tarihi giriyorum. Düğmeye basıyorum. Bakın şu an highlight yapalım. Şu an seçili, ekranda göremeyebilirsiniz. 5 Nisan'ı seçti. Bakın 5 Nisan'da şu an. Mesela bunları geri alalım. Buradan nasıl çıkıyoruz ya? Ha, şuradan mesela daha ileri bir tarihe gitsek gittiğini daha iyi göreceksiniz. Mesela 15 Nisan'a git dedim. Tarihe git dedim. Bakın şu an seçili olan o, demin ben tıkladığımda çizmek için tıkladığımda diğer tarafa geçiyor ama bunu seçiyor işte, görüyorsunuz. Sonra geri dönmek istedim mesela. Şuraya hemen 3 yazayım, tık gitsin istiyorum. 3 yazdım, tarihe git diyorum. Bakın highlight etti. 3'ü seçti. Yani istediğim tarihe gidiyor. Makrom işe yarıyor. Ve sonrasında ben bunu da yapmayı mesele şu bilmiyordum. Şurada ne VBA kodu yazılacağını bilmiyordum. Bunu ChatGPT'den öğrendim. Sonrasında bankaya ne kadar giriş çıkış oldu toplama formülünde yapacağım bir şey yok. Bu sabit. Mesela sonrasında da benim zilyon tane banka hesabım var. Şu kadar banka hesabım var. Ben her seferinde bunu elle girersem bunları yanlış girme olasılığım çok yüksek. Bu Y'leri G'leri başta banka hesabında bunlar olmaz da. Ben koydum elimle. İstedim ki şöyle bir şey tasarlayayım. 20 tane hesabı teker teker girmeyeyim. Seçimli olsun ki hata olmasın. Artı şurada ben ilk şeyde şu scroll down menüde, aşağı çıkan menüde diyelim ki Şeker Bankı seçtim. Sonra burada 20 tane çıkmasın. Bakın Ş benim Şeker Bankı sembolize etmek için başa koydum Ş. Sadece o 4 bankanın şeyini göstersin. Yani buna dependent sub menü deniyor. Alt menü deniyor. İnternet sitelerinde mesela alışveriş yaparken giriyorsunuz. Erkek diyorsunuz. Sadece erkek getiriyor. Hiç onun altından ayakkabı seçiyorsunuz. Ayakkabıyı getiriyor. Ayakkabının içinde mesela spor ayakkabı diyorsunuz. Daraltarak onun içinde dolaşıyorsunuz ya.
Bunu kendim tasarlamak istedim. İşe yarıyor mu? TFKB diyorum. Bakın sadece T olanları getiriyor. Yani burada 20 tane veya 100 tane scroll menü getirmiyor. Benim solda seçtiğimi Halkbank'ı seçiyorsam sadece onun hesap numaranı veriyor ki şu işi içinden tık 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 seçiyorum. Böylece işim pratikleşiyor. Bunu da ChatGPT yardımıyla yaptık. Şimdi yavaş yavaş bunları o zaman sizinle beraber nasıl yapacağımızı görelim. Öncelikle klasik <clears throat> yukarıda developer veya Türkçe kullanıyorsunuz, geliştirici sekmesi açık değilse Home, pardon, File'a gidiyorsunuz. Ondan sonra buradan tıklıyorsunuz. Options'a tıkladığınız zaman Customize Ribbon. Türkçe kullanıyorsanız seçeneklerden şeridi özelleştirden Developer'a tıklamanız gerekiyor. Ve tabii ki dosyayı XLS artı M, XLS M makro içerebilen dosya yapmanız gerekiyor. Makro örneği için. Şu menülerde makro yok. Onları normalde kendiniz de tasarlayabilirsiniz yani. Ondan sonracığıma şimdi bunu yavaşça tasarlamaya başlayalım. Öncelikle şu menüyü sabitlemişim. Bu scroll down yaptığımda kendiliğinden çıkıyor. Yukarıda her zaman sabit çıkıyor. Yukarıdan Developer geliştiriciye gidiyorum. Insert ekleye geliyorum ve buton diyorum. Ve buraya sol tıklayarak bir butonu tanımlıyorum. Bunun adı üstünde otomatikman buton 1 diyor. Ben buna diyeceğim ki isimler karışmasın. Şimdi bu örnekte sadece sil diyelim. Siz başka bir şey diyebilirsiniz. Ondan sonra bunu sağ tıklayıp seçerek yerini değiştirebilirim. Bu satır sil makrosunu nasıl yaptım? Öncelikle buradan Assign makroya gidip makro ekleye gidip düzenle dediğimizde, new dediğimizde önümüze çıkıyor. Şu anda <clears throat> bu makronun makro koduyla ilgili önceki videomuzda da görmüşsünüzdür. Bir sub, şurada maviye çevirdiği sub. Bu başlangıç oluyor ve bunun bir boşluk sonrasında bu makronun adı. Sonrasında end sub'la da bitiyor. Bu sub'la end sub arasında her ne kodu ekleyeceksek onun olması lazım. Şu anda button one click bunun adı. Dönelim. Button one click yerine diyelim ki bunun adını silme yapalım. Silme. Okey.
Bakın silme dedi. Şu an bunun adını değiştirdik. Bu makronun adı artık silme benim için. Sonrasında ChatGPT'ye giriyorum. Diyorum ki write me an Excel VBA 2V oldu. Code to copy the selected row satır and paste it one row below. Yani diyorum ki bana, İngilizceniz yoksa Türkçe çevir derseniz onu da yapar ChatGPT. Bana bir Excel kodu yaz ki bu kod mevcut seçilen row'u kopyalasın ve bir alta yapıştırsın diyorum. Şimdi yazacak bana yapay zeka. İşte burada diyor. Bak diyor. Şöyle şunu seç, bunu 5 bilmem ne diye şu an bana yazıyor bu makroyu. Ve bu ChatGPT'nin güzel yanı şu. Bunu direkt copy code diyorum. Şu anda onu kopyaladı. Kopyala yapıştır yaptığım için işim kolaylaşıyor. Ha şu anda şu baştaki kendi yazdığı, tasarladığı makro kodunun tagleri var. Ben bunları siliyorum. Yani şu an copy paste row'u adını düzenledi. Bunu sildim mi sub silme benimki ne oluyor? End sub'da iki tane olmasın diye bunu siliyorum. Sonrasında şu an kodum hazır. Ondan sonra bunu compile VBA project diyorum. Geri dönüyorum. Bakın ekledim. Peki gerçekten işe yarıyor mu? Şuraya bir yazalım. A text diyelim. 1, 2, 3 gittim. Ekle. Ekle. Bakın şu an tıkladım mı ekliyor. 3 taneye 4 tane oldu. Böylelikle istediğim şeyi yaptım. Sonra şu eklediklerimin hepsini sileyim. Şu an ekleme butonum yani çalışıyor. Ne istiyordum? Bir tane de silme butonum olsun istiyorum, değil mi? Gene gidiyorum. Developer tagine, geliştiriciye gidiyorum. Insert button diyorum. Şuraya kendi elimle bir tane çiziyorum. Bunun adını baştan koyalım. Silme olsun bu da. Okey. Ama tabii adını vermem şurada yazılı metni değiştirmiyor ne yazık ki. Bunu elle yazacağım. Siliyorum. Şurada bir Excel görmüyor yazdıklarımı. Silme deyip tıkladım mı düzeliyor. Sonracığıma buna gene bir makro kodu yazmam lazım. Assign makro deyip kodu yazacağım ama ne yazacağımı bilmiyorum. Bunu ChatGPT'ye soruyorum. Write me an Excel VBA code to delete the selected row diyorum. Enter diyorum. Aşağı gidiyorum. Bana buluyor bunu.
Ve sonrasında gene copy code diyeceğim. Altta notlar veriyor işte, bilmem ne bilmem ne. Copy code dedim. Kopyala yapıştır benim işimi kolaylaştırıyor dedim. Buna sağ tıklarım. Assign macro deyip edit dediğim zaman, bir saniye, bu niye? Burada önceki makroyu otomatikman çıkarttı da neden yaptı böyle bir şey bilmiyorum. Silme makrosunu aşağı yapıştırdım. Sadece adını değiştirdim gene. Şu debug compile VBA project. Ha, şurada bir satır kalmış, pardon. Bakalım. Debug compile VBA project, geri dönelim. Ondan sonra şuraya bir şeyler yazalım. Bakalım siliyor mu? Silme. Gördüğünüz gibi siliyor. Aa, bilmem ne diyorum. Siliyorum. Silme. Ondan sonra A diyorum. Sonrasında tarihe git. Asıl benim kafam karıştırandı. Gene bir <clears throat> developer'dan bir tane buton ekleyelim. Insert button diyelim. Bunun adı da tarih olsun. OK dedim. Bunu biraz sağa kaydırıyorum. Çünkü şuraya tarih gireceğim bir şey olacak. Adını öteki kayıtladıklarımla karışmasın diye tarih diyorum. Şimdi şuraya bir tarih gireceğim. Bu beni oraya götürecek. Bu biraz daha karmaşık bir makro kodu. Write me an Excel VBA code to go to a specific data written in another cell diyelim. Yani bir yazılı hücredeki içeriği al, bu değere beni götür. Bana yazıyor, yazıyor, yazıyor. Bunun ne olduğunu çok anlamama gerek yok. O bana tasarlayacak zaten. İşin olayı bu. Sonrasında ben bunu gene copy code diyorum. Ve gidiyorum, diyorum ki raw dosyaya. Assign macro'dan Tarih new diyorum. Yeni kod gireceğim. Öncekini silelim. Bunu direkt copy paste yapıyorum. Şu sub adıydı ya, bunu siliyorum. Benimkinin adı olduğunu algılasın. Benimkine atasın yani bunu diye. Sonra end sub iki taneydi. Burada bir tek trick işte. Şurada default olarak A1'i yani neredeki değeri alıp seni oraya götüreceğim dediğimde A1'i algılamış. Benim bunu değiştirmem gerekecek. Ve benim gireceğim hücre ne? E1 mesela. A1'e E1 yapıyorum sadece. Excel gidecek, o hücreye bakacak, beni ona götürecek. E1 diyorum. Ondan sonra debug'dan compile VBA project diyorum. Bakıyorum çalışıyor mu? Mesela buraya girelim 07 04 2023. Ondan sonra <laughs> burada tarih formatı olmamış tabi. Format cells'ten bunu tarihe çevirelim. Ha pardon, burada işte şöyle bir trick yaşamıştım geçen seferde. Bunu bu şekilde sorduğumda hata vermişti ama bunu öğrenmemiz de iyi oldu. Tekrar yaşamamız da iyi oldu. Siz de eğer uygulayacak olursanız bu hatayı görmüş oluyorsunuz. Burada write me an Excel VBA code to go to specific data diyorum ya. Data değil, bunu date olarak değiştiriyorum. Bu makro kodu değiştiriyor. Çünkü datayı farklı algılıyor, date'i farklı algılıyor. İkisi için farklı şeyler var Excel'de. Farklı formüller yazılıyor. Yani demin yazdığım şey bir... Evet, bu da güzelliği işte. ChatGPT bazen hatalar veriyor. Tekrar yazdıralım. <clears throat> Date dediğim zaman bana şimdi doğru formülü verecek. Ben öncelikle demin girdiğimi sileyim. Bu value'ye göre vermişti çünkü. <clears throat> Bu şunu yapıyor, bunu yapıyor, ayarlıyor aşağıda. Detayları veriyor. <clears throat> Onlarla çok uğraşmıyorum. Copy code diyorum. Paste yazıyorum ve şurada ismini sileceğim. Sonra end sub'ı da sileceğim. Böylelikle benim oraya tarih girdiğimi algılamış oluyor. Ama A1'ler default'tu. Bizim değerlerimiz neredeydi? E1 hücresindeydi. Onun için bu A1 ne görüyorsam bunu E1 yapıyorum. E1.
E1. Ondan sonrasında şunlar yeşil olarak gördüklerimiz metin, açıklama. Bunlar formülle alakadar etmiyor. Onları değiştirmeme gerek yok yani. Debug, Compile VBA Project. Geri gidiyorum. Bakın beni 7'ye götürdü. Burada bir Amerikan formatından dolayı bir kafa karışıklığı yaşıyor. Mesela şu an açık olmayan penceremde 15.04 2023 giriyorum. Başka bir yere seçiyorum. Ya bu tarih formatı. Şu yukarıda şurada yazarken Amerikan formatında da onu düzeltelim. Format cells date diyelim. Tamam, bu şekilde algılarsa <clears throat> benim için daha kolay olacak. Mesela diyelim ki bunu 19'a git. Enter diyorum. Tarih diyorum. 19'a beni götürüyor. Ha, sonrasında benim bir tane daha yapmak istediğim şey vardı hatırlarsanız. Banka ismine göre şu sağda gizlediğim şeyleri algılayıp ona göre bir submenü tasarla demek istiyorum. Ondan sonra diyorum ki Excel'e write me a formula, bu sefer VBA değil, to create a drop down yazdım. Drop down menu dependent on another menu in another column. Yani başka bir satırdakine bağlı olarak yeni bir drop down menü tasarla diyorum. This drop down menu will bring the results based on previous menu selection diyorum. Create a dependent on another bilmem ne indirect formülünü veriyor bana burada. Bana açıklıyor. Ha, ben bunu önceden inceledim. Kendim anladım tabii ki. Nasıl yaptığımı size göstereyim. Indirect formülünü kullanıyoruz. Öncelikle şuradaki hepsinin adını şunlar olarak tasarlamamız lazım. Yani bunun adı Garanti Bankası olacak. Bunun adı Halk Bankası olacak. Bunun adı Vakıfbank, Yapı Kredi, her neyse o olacak. Diyorum ki buna adını verme biliyorsunuz şuradan oluyor. Garanti Bankası. Yalnız şuna dikkat edin. Buna her ne isim veriyorsanız bunun tam yukarıdaki metin olması lazım. Çünkü ona göre algılayacak. Ondan sonra buna diyorum ki Halkbank.
Buna diyorum ki seçiyorum. Yukarı adına giriyorum. Yapı Kredi Bankası. Boşluk bırakmıyorum. Boşluk bıraktığımda hata veriyor. Bunun adı ne olacak? İş Bankası. Biraz burada amelelik var, evet. Ondan sonra Vakıf Bank. Ama bunu bir kere, bu ameleliği bir kere yapacağım. Sonrasında işimi kolaylaştıracak. T neydi? TFKB. Aynı metni yazıyorum. TFKB. Ondan sonra F neydi? Finans Bank'tı. Bunun adını Finans Bank yapıyorum. Bank. Aynı metin. Ş neydi? Şeker Bank'tı. Gidiyorum adının yazdığı yere. Şeker Bank yapıyorum. Son olarak ne vardı? Anadolu Bank. Buna gidiyorum. Bunu Anadolu Bank yapıyorum. Şimdi bunların isimlerini düzenledim. Şuraya bir menü ekleyeceğim. Ya burada şu an ben bunu silmek istemiştim ama çıktı menü. Bunu nasıl yapacağımı size göstereyim. Data. Şu datada şu data validation. Türkçesinin adı farklı olabilir. Şuraya gideceksiniz. Bakın. Aha şu. Bu data validation menüsü. Ondan sonra ona tıklıyorum. Şuradan listi seçiyorum. Source diyorum, bankalar. Adı bankalar olan yerden bana data getir diyorum. Bu bankalar neydi? Eşittir koymayı unutmayın. Bankalar burasıydı. Tanımlamışım. Buna daha önceden gitmişim. Demişim ki bunun adı bankalardır kardeşim. Bakın. Şurada bankalar yazıyor. Bana oradan bunu getir demişim. Ondan sonra bu oradan algılayıp data validation'dan bankaların adı her neyse onu getirmiş. Bu zaten kolay. Sonrasında şurada gene gidiyorum. Data validation'a gidiyorum. List. Gene listeyi seçiyorum. Ve diyorum ki indirect <clears throat> bana ChatGPT'nin verdiği formül eşittir koyuyorum. Indirect ve bunun <clears throat> hangi ilk menüyü <clears throat> seçip ona göre değer vereceğini size <clears throat> burada tanımlıyorum. Yazayım da eşittir. Sonra karışabilir. Küçük harfle yazıyorum. Indirect eşittir koymayı unutmayın. Sonra nereyi baz alacaksa, hangi hücreyi baz alacaksa onu yazıyorum. Burada örnekte I3 deyip kapatıyorum. Yazdığım formül bu yani. Sonradan çünkü karışabiliyor, okunamayabiliyor. Ondan sonra OK diyorum.
Bu hata veriyor şeyini her zaman veriyor şu an çünkü orada bir seçili bir şey yok. Ondan sonra Halkbank dedim. Bakın H'yi getiriyor sadece. Yani benim Halkbank olarak tanımladığım şeyleri getiriyor. Bu da işim kolaylaşıyor. Finans Bank dedim. Bakın Finans Bank'ı getiriyor. Anadolu Bank dedim. Anadolu Bank'ı getiriyor. Ha, eğer bunlar da getirmesinde bir hata olursa isimlerde bir şey vardır. Formül doğru. O gidip o isimlere bakın. Orada hata veriyordur. Dediğim gibi bütün bu şeyleri eklemede amaç bunları siz, ben de bilmiyordum. Siz de bilmiyor olabilirsiniz ama özellikle şurada şu menüde süper yardımcı olmuyor. Biraz anlamanız gerekiyor ama şu buton ekleme makrolarında direkt ChatGPT'den ne varsa yukarıda mesela şu copy and paste row'a gidiyorum. Bana bunu yaz diyorum İngilizce. Ne getiriyorsa onu kopyalayıp copy code deyip gidip VBA menüsüne yapıştırıyorum. Sadece ismini siliyorum. Bir de altta end sub mükerrer oluyor. Onları düzeltiyorum. Bu kadar yani. Yani gayet bana ChatGPT bu konuda bazı konularda çok işe yaramayabiliyor ama Excel'e makro vesaire fonksiyon ekleyecekseniz direkt copy paste şeklinde vermesi bana faydalı geldi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.